Merhaba arkadaşlar, Geometri Doktoru'na hoş geldiniz. Yine güzel bir soruyla baş başayız. Bakalım bu soruyu nasıl çözeceğiz? Sürpriz bir çözümü var. Hep beraber bakıyoruz soruya. A B C dik üçgen. Bakın A B C dik üçgen, hatta A B A C eşitse bu bir ikizkenar dik üçgendir. Yani ikizkenar dik üçgen ne demektir? Şu kenarlar birbirlerine eşittir. Yani şuralar kırk beşer derecedir. Peki bizden istediği yer alfa. Şurada bir doksan derecemiz var. Burada yirmi beş derecemiz var. Bakın burada bir dik üçgenimiz var. Peki bu tip soruları nasıl çözeriz? Bu tip soruları şöyle. Önce şunu yapabilir miyiz? Bakın D noktasına iyi bakın arkadaşlar. B D ile D C nedir? Birbirlerine eşittir. Peki A ile D'yi ben birleştirdiğim zaman ikizkenar dik üçgen olduğu için şurası doksan derece olur mu? Kıymetli arkadaşlar, kesinlikle doksan derece olur. Peki muhteşem üçlüden burası da nedir? Birbirine eşittir. Şurası kırk beş derece midir? Evet, burası da kırk beş derecedir. Şimdi ben alfaya ben nasıl ulaşacağım? Bakın alfaya şöyle ulaşıyorum bakın sevgili arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz çemberde açılarda çapı gören çevre açı doksan derecedir. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. İki tane doksan derece bakın A C'ye bakıyor. İki tane doksan derece A C'ye bakıyor. O zaman ben ne yapabilirim? Çok rahatlıkla A C'yi çemberin çapı kabul edip şöyle bir çember çizebilirim bakın. Tam şöyle E'den ve A'dan geçecek şekilde bir çember çizdiğim zaman gördüğünüz gibi çemberde açı sorusu oldu. İlk etapta bir dörtgende açı sorusu görülüyordu ama şimdi ne oldu? Çemberde açı sorusu oldu. Kıymetli arkadaşlar, tabii ki de şurası kırk beş derece ise, bakın burası kırk beş derece ise şu yayımız nedir? Bu yayımız çevre açıdan doksan derecedir. Şurası yirmi beş derece ise şu yayımız nedir? Bu yayımız da elli derecedir çevre açıdan. Şuradaki alfaya dikkat edin. Bu alfamız bir iç açıdır. İç açı. İç açının ölçüsü nedir? Alfa şuradaki yayla, yani doksanla buradaki yayın ellinin toplamının tabii ki de yarısıdır. doksan elli daha yüz kırk yapar. yüz kırkı ikiye böldüğümüz zaman sevgili arkadaşlar yetmiş derece yapar. Milli Savunma Üniversitesi T Y T, A Y T de arkadaşlar tahmini sorulara biz devam ediyoruz kanalımızda. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayınız. Tabii farklı çözüm yolları varsa sevgili arkadaşlar farklı çözüm yollarını e, yorum kısmına atarak biz de arkadaşlar faydalanırız. Bu arada arkadaşlar bu sorular e, takipçilerinden geliyor arkadaşlar. Bazı sorular, onların sorularını da çözmüş oluyorum bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.